Merhaba sevgili Vacuumtech ailesi. Bugün size Vacuumtech cihazımızın yirmi beş yıl garantisi hakkında bilgilendirmek istiyorum. Evet, doğru duydunuz. Gerçekten de cihazımız tartışmasız yirmi beş yıl garantili. Şimdiden bazılarınızın wow yirmi beş yıl garanti mi olur dediğini duyar gibiyim. Şu anda Türkiye genelinde otuz noktada siz değerli Vacuumtech ailesine teknik servis hizmeti sağlamaktayız. Ve tabii ki biz size bu yirmi beş yıl garanti kapsamını sözde değil, yazılı, belgeli ve onaylı olarak sizlere sağlıyoruz. Mesela iki bin dört yılında Vacuumtech cihazı sahiplenmiş bir müşterimizin hala cihazı şu anda garanti kapsamında olup üç yılda bir ücretsiz servis, bakım, onarım hizmeti hala sağlanmaktadır. Yine aynı şekilde iki bin on yılında X R üç bin cihazımızı sahiplenen bir müşterimize de biz ücretsiz olarak her üç yılda bir servis, bakım, onarım hizmeti sağlamakla beraber garanti kapsamında hala devam etmektedir. Avrupa'nın bir numaralı temizlik cihazı Vacuumtech, Fransa ve İsviçre'den sonra artık Türkiye'de. Sizler de bu eşsiz sistemi deneyimlemek istiyorsanız bizlerle iletişime geçerek randevu taleplerinizi oluşturabilirsiniz.